Arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Z'den A'ya serimizin yeni bölümünde sizler için alt koridorda destek rolünde Karma oynuyorum arkadaşlar. Umuyorum izlerken keyif alabilirsiniz. Şu hatırlatmayı yapayım. Karma'yı şu an üst koridorda da oynayabilirsiniz ama sıklıkla destek rolünde oynandığı için ben de destek rolünde oynuyorum. Ee, bu serideki olayım zaten bu. Bir karakter en çok nerede oynanıyorsa orada oynamak ama dediğim gibi üst koridorda da oynanıyor. Ama tank build yapacaksanız yapın. Yani e, donmuş yürek, pardon donmuş yürek diyorum. Buzdağın eldiven alın. İşte Morello'nuzu alın. Liandry'nizi alın. Bu tarz bir build yapacaksanız oynayın. Onun haricinde e, Karma'yı başka bir koridorda oynamayın. Destek rolünde oynayacaksanız da şu an Sihirli Yıldız, Aeri, Buzul takviyesi bunlarla oynanabilir durumda karakter. Bilginiz olsun. Ben Sihirli Yıldız tercihinde bulundum. Rakibi dürtmeyi oynayacağım. Karşı nişancı rolünde zaten Kai'Sa var. Ee, yanında da Yasuo var. Onun dürtme potansiyeli bana göre birazcık daha zayıf. Ama ben Kai'Sa'yı darlarsam en azından minyon biçmesine engel olabilirim. Tabi yakalanırsak çok fazla sıkıntı çekebiliriz. Dikkat etmemiz gereken matchup. Destek videolarının tamamını Elmas Elo'da çekiyorum. Bu Elo'da dediğim gibi Elmas Elo'da oluyor. Bilginiz olsun. Ee, elmas olduktan sonra hesap, yani şu an yerleştirme maçlarında bu hesap. Elmas olduktan sonra direkt Master'a serisini bu hesapta çekmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz e, sıfırdan Elmas'a serisini bu hesapta çekmiştik. O şekilde devam etmek amacıyla Elmas'tan Master'a serisi de yapmak istiyorum. Umuyorum yetişir. Zamanımız yeterli olursa yapacağım. Bakalım. Yine rünlerin tamamı da açıklama kısmında yer alacak arkadaşlar. Açıklama kısmından da rünlerin tamamına erişebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi karakterin yetenek kitinden bahsetmek gerekirse, karakterimizin pasifi arkadaşlar, siz bir rakibe yetenek tutturduğunuzda veya otomatik atak tutturduğunuzda ultinizin bekleme süresi azalıyor. Bakın ultinizin bekleme süresi zaten çok fazla değil. Ama otomatik vuruşlarınızda daha az bekleme süresinde azalma kazanıyorsunuz. Ee, yetenek vuruşlarınızı tutturunca daha fazla bekleme süresinde azalma kazanıyorsunuz. Bu arada büyük bir hata yaptı bu adam. Çok güzel dövmeyi başardık. Hook'unu kaçırması direkt onun işini bitirdi. Ops. O değseydi güzel olurdu. Şimdi önceliğim ultiden bahsetmek. Ultiniz arkadaşlar yeteneklerinizin güçlenmesini sağlıyor ve bir levelden itibaren açık halde oluyor ultiniz. O yüzden kullanırken ona göre kullanmaya özen gösterin. Ee, ultiniz bir mana istemez, bedelsiz bir yetenektir. Ama dediğim gibi bekleme süresini ne kadar kısaltırsanız o kadar fazla etki gösterirsiniz. Sık sık ulti kullanarak rakiplerinizi darlayabilirsiniz. Bu arada Ekko'yu orta koridorda gördük. Manamıza da dikkat edelim. Çok fazla harcamak istemiyorum. Hafif bir pingimiz var. doksan pingler birazcık sıkıntı yaratabiliyor bizlere. Şimdi karakterin yetenek kitinden bahsetmeye devam edeyim arkadaşlar. Q yeteneğiniz bu arada bizimki biraz kötü yakalandı burada.
Çok güzel. Q yeteneğiniz arkadaşlar şöyle düz bir hat boyunca bir ışık küresi yollamanızı sağlıyor. Bu yolladığınız küre rakibe çarparsa alan etkili bir şekilde büyü hasarı veriyor. Ultinizle birlikte güçlendirirseniz, yani R Q yaparsanız da ultiniz alan etkili bir şekilde patlıyor. Ardından olduğu yerde belli bir süre sonra tekrar patlıyor. Yani çift hasar vermiş oluyorsunuz rakip oranın içerisinden çıkmazsa ve o Q alanının içerisindeyken de rakip yavaşlıyor. Bu da rakibe karşı e, yeteneği birazcık daha darlayıcı olduğu anlamına geliyor. Bilginiz olsun. Güzel. Bizimki First Blood'ı aldı da değer miydi o takasa emin değilim. E, teleportu var gerçi. Koridoru hızlıca geri yetişecektir. Ben burada kalabilirim. Sıkıntı yok. Base atmayalım. Ekko bu arada orta koridorda. Oo, top lane'de takas kötü geçti. Lee Sin bunu kesemeyecek herhalde. Anlatmaya devam edelim. W yeteneğiniz arkadaşlar. Şöyle bir alan içerisinde rakibe bağlanmanızı sağlıyor. Böyle bir bağ kuruyorsunuz. Bu bağı kurduğunuzda, bu arada bu adam devam edecek mi? Devam etmedi. Bağ kurduğunuzda rakibe büyü hasarı veriyorsunuz. Bunun yanı sıra eğer aranızdaki bağ kopmazsa tekrardan büyü hasarı verip rakibinizi daha da fazla dürtebiliyorsunuz. Bu adam base'ine gitti mi? Evet, base'ine gitmiş. Daha erken davranmalıydım. Base'ini bozmalıydım. Şöyle ben Q yeteneği geliştirerek devam edeceğim bu çapta. Ha, base'ine gitmemiş. Güzel. Ama rakip ormancı bize yakın. Onun farkında olmalıyız.
Doymak bilmez.
İyi, orada pink ward var. Ben şuraya görüşümü atacağım. Nautilus üzerine zaten şey almamış. Tarayıcısı da yok. Pink ward'ı da yok. Güzel. W yeteneğinizi eğer ultinizle güçlendirirseniz arkadaşlar, e, yani R W yaptığınızda canınızın belli miktarını doldurursunuz. Bunun yanı sıra rakibi bağlama süreniz artar. Yani atıyorum bir saniye bağlıyorsanız bir buçuk saniye rakibi bağlarsınız. Bu da oldukça büyük bir etki yaratmanızı sağlar. Fizz buraya gelirse biz bu adamın üstüne koşarız bu arada. Hadi gençler, Nautilus'u kestik. Güzel. Sıçramı tam zamanında attığımı düşünüyorum. Yakalansaydım hem Ekko'nun sersemletmesini yiyecektim, hem de kendimi sıkıntılı bir pozisyona sokacaktım. İyi oldu, boşverin. Devam edelim. E yeteneğiniz arkadaşlar size veya herhangi bir takım arkadaşınıza kalkan ve hareket hızı vermenizi sağlıyor. Bunun yanı sıra bu arada Ekko tekrardan burada gösterdi kendisine. Ultinizle birlikte kullanırsanız da siz ve yakınınızdaki bütün takım arkadaşlarına hız ve e, bunun yanı sıra kalkan veriyorsunuz ve kalkan etkisi daha da fazla bir şekilde geliyor. Bilginiz olsun. Bu arada Ekko burada. Burada burada.
Aa, değilmiş. Burada olduğuna emin olabilecek kadar şeydim ya. Bak şurada pink ward vardı. Buradan bir geçeceğiz. Eğer Ekko mavi güçlendirmeye gittiyse sıkıntı. Bizi burada darlayabilirler. İyi, bulaşmamış mavi güçlendirmeye. Pink ward'u salabiliriz. Dert değil. Yalnız Illaoi iki sıfır olmuş. Büyük tehdit bizim için. Umuyorum tutabiliriz o adamı. E yeteneği de bu şekildeydi. Ultiden de zaten bahsettim. Dediğim gibi diğer yeteneklerinizin güçlenmesini sağlıyor. Bir levelden itibaren kullanılabilen bir yetenek. Bu şekilde yapacağımız bu ilk şu. Kızgın buhurdanlık alacağız. Peşine kefaret alabiliriz. Kadeh alabiliriz. Takım arkadaşlarımızı koruyacak ve iyileştirecek eşyalar tercih edebiliriz. Şu an çok alakasız yerden baskına geldi de bu. Dur bakayım deneyecek mi bu adam? Güzel denedi. Güzel. Ah, Q'mu tutturabilseydim de keşke ilave hasar verebilseydim. Bu adamın tutuşturu yok. Lee Sin kurtulursa okey. Yani Yasuo kaçamayacak zaten. Üçlediler burayı. Birazcık tabii sıkıntı oldu. Şimdi şuradan buradanlığın parçalarını alalım. Şunu da alalım. İki tane can iksiri almayalım. Bir tane alalım. Bu şekilde koridora ilerleyelim. Yapacak bir şey yok. Burada alev ejderini vermiş olabiliriz. Belki yetişiriz buraya, bilemiyorum. Ben de koşacağım buraya doğru. Ya Nautilus için tutuşturma harcadım. Orada garanti pozisyondu. Belki Nautilus ölür devam etmezler diye düşündüm. Oo, Lee Sin çok güzel yakaladı. Fizz ultisi de geldi. Çok güzel tamamladılar birbirlerini. Bu da öldü. Bayağı temiz. Free Infernal. Takım arkadaşları Ekko'ya gelebilecek konumda değillerdi. Nautilus zaten ölüydü. Bize hediye ettiler bunu. Allah'tan E yeteneğimi orada e, hareket hızımı arttırmak için kullanmadım. Eğer öyle bir hamle için E yeteneğimi kullanmış olsaydım Lee Sin'e orada kalkan sağlayamayacaktım. Ve e, burada Lee Sin'i kaybedecektik. Belki de takas bu şekilde gitmeyecekti. Tertemiz. Yasuo iyi durumda, Lee Sin iyi durumda, Fizz iyi durumda. Hemen şimdi koridorun pushlanması için buraya ulti Q yaptım ama Yasuo minyonları alamayacak. Koridor pushlansın maksat. Jax Ninja tabii almadığı sürece o koridoru kaybedecek bu arada. Şansı yok Illaoi'ye karşı. Mümkün olduğunca rakiplerinizi dürtün. Bak bu burada gözüktü. Güzel. Bakın nehirde görüş olmasının bize sağladığı avantajlar. Mis gibi. Giremiyorlar buraya. Nautilus Pink Ward almıyor. Üzerine üç tane dokuma zırh almış adam.
Fizz kırk milyon üstün. kırk. Çok iyi. Kai'Sa bu şekilde yakalandığı sürece hiç sıkıntı yok. Can barını toparlaması o kadar kolay olmuyor. O da üzerine mana veren tercihinde bulunmuş. Top kulenin canı çok az. Bizim bot kuleyi bir şekilde almamız lazım. Bir tane plate götürebildik sadece. Orta koridor ne alemde? O plate dahi götürememiş. Ekko bu arada burada. Bot lane'e uğrayacak. Onu görmüş olduk. Pink lane ya, takım arkadaşlarınızı uyarın. Bu arada oy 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 oy. Jax. Nautilus birazdan altı olacak. Nehirde diğer görüş de bitti ya. O, o kötü oldu. Bu da öldü. Koş Yasuo'cum. Mis gibi. Ekko buraya devam edemez. Bot lane'i yakındı ama çok da yakın değildi. O yüzden kötü bir senaryo olmadı Allah'tan burada. Bak şöyle bir alan oluşuyor ulti Q'nuzda. Ona dikkat edin. Fizz nasıl ölüyor ya? Anlamıyorum. Farm'da üstün. Skor olarak üstün. Nasıl oluyor da kaybedebiliyor ki? Adam çok güzel yakaladı bu arada. Neyin kafası bu? <laughs> Ultisini kullanmadı. Benim de o kadar vuracağımı düşünmedi herhalde. Güzel. Buhurdanlık bitti. Hemen kadehe başlayacağım. E, çizmemi de almam lazım bir yandan. Şu parçaları bir alalım. Şu an e, oyun iyi durumda değil bu arada. Skorların tamamı bot lane'de neredeyse. E, ve bunun yanı sıra şöyle bir sıkıntı var. Jax yok oyunda. Jax yok. Adam hala üzerine şey almadı. Ninja tabi almadı. Karşı ormancı yetenek gücü karakteri ama burada Illaoi'ye karşı bir ninja tabi almak zorunda. Fizz'in çıkması lazım. Bunların çıkması lazım. Bak bunlar geliyorlar. Şuradaki vision bu arada çok güzelmiş.
Değişimden korkma.
Adam öldükçe ölüyor ya. Çok garip. Gerçekten çok garip. Burası gözükmüyor. Şu çalının içinde bekliyorlardır bizi. Hmm, beklemiyorlar. Ah keşke atmasaydım.
Mid'de bunu keser miyiz? Bence keseriz Yasuo'yla. Aa, görüş var buradan. Gidemeyeceğiz. Tamam, okey. Yasuo çok fazla hasar yiyor ya. Koruyamıyorum. Fizz bir kere daha öldü zaten. Ah. Yasuo'yu saldım. Adamlar güzel yerde bekliyorlarmış. Lee Sin de ters köşe. Lee Sin onu keserse iyi. Tamam, okey. Word word word. Sıkıntı yok. Lee Sin dikkat etmen lazım. Buradan geliyorlar sana. Şuradan şu parçayı da alabilseydim güzel olacaktı. Neyse, pink ward alıp geçelim. Zaman kaybetmeyelim. Bakın on bir skorda sekiz skor katkımız var. Neredeyse skorların çoğu e, şu nehir tarafında alındı. Başka bir yerde alınmadı. Lee Sin bu arada base atmamanın cezasını çekecek mi? Çekti. Yani şurada şurayı pushlamana ne gerek var? Çık. Tamam, adamı öldürdün eyvallah ama canbarın çok az. Rakip takımında buraya yakın olduğunun farkındasın. Girmezsin yani o riske ki ejder varken. Shield'ı ah bende kaldı o skor. Oy, Yasuo çok güzel yakaladı. Naut'u keser bence. Bunu da keser. Güzel. Word. Word bu arada. Sıkıntı yok. Ben orayı daha güzel oynayabilirdim sadece. Bu da bitti. Bir tane daha kuvvet kitabı aldım. Top lane yok. Orta koridor yok. Yani. Üzücü. Kaybetme sebebimiz bir boost. Lee iki gündür oyunuma geliyor. Bence Lee Sin kötü oynamıyor. Bilmiyorum. Ama şu adamın hala ayakkabısı e, buyken bakın. Illaoi bu kadar güçlü ama build'ine bakar mısınız? Armor'u abanmış. Bakıyorsunuz şeye e, Jax'a sıfır. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Niye bu yani? Garip ya. Orta koridor kuleyi vermemeliyiz bu arada. Bizde menzilli bir karakter de yok. Ha, şu matchup'ta menzilli bir karaktere gerek yok. Bu matchup riskli bir matchup. Ama ee, yine de tabii bir nişancımız olsun isterdim.
Yansıyan ol.
Oyunu orta koridorda bir süre tutabiliriz ya. Bana şey diyorsunuz hani o elmas Elo'da çok güzel oyunlar döner işte oyun bu elolarda daha keyifli falan ama alakası yok, emin olun. Emin olun düşük elo'da oyunlar daha keyifli. Özellikle altın platin arası muhteşem oluyor. Ama onun haricinde elmas elo falan tahmin ettiğiniz kadar iyi durumda değiller. Bir koridor kaybediyorsa oyun bitiyor.
Önümde iki yol var. Ben
Gitme gitme oradan gitme oradan gitme. Niye oradan gidiyorsun canım benim ya? Çok yazık. Jax burayı pushlamaya çalışıyor falan. Şuradan şunu alalım. yüzde otuz beşlik bekleme süresinde azalmamız oldu. Bu maçı da lose diyebiliriz. Dert değil ama hani benim istediğim şey görün. Hani her elo güzel değil. Özellikle yüksek elo hiç güzel değil bence. Ee, çünkü satmayı çok meyilli oluyor herkes. Böyle, e, stres seviyesi falan tavan. Herkes bir enteresan oynuyor. Değişik senaryolar var. Top lane'de yalnız sıkıntı, buraya yardım lazım. Alo. Güzel geldim. Aa, asist alamadık. Bu neydi abi? Bunu da tutmak lazım. Bu arada ikimiz de keser ha adam. Hohohoho. Adam sildi Yasuo'yu. Direkt tek attı. Tutuştur attım özellikle. Belki iyileştirmesini kırarız, keseriz diye de. Neyse, midden bir kule gelmiş. Bu adam base'e gitti. Eşyalara bakar mısınız? Jax Trinity tamamlıyor. Çizmesi de Merkür'ün adımları. Neyse, kadeh bitti. Şöyle ben devam edeyim. Kadehin peşinden ee, bir iyileştirme eşyası daha yapıştırabiliriz. Kefaret olabilir. Aslında Mikail daha güzel olur bu matchup'ta. Özellikle kitle kontrolünü kaldırmak adına çok işimize yarar. Şu an aslında bu maça sur vermek lazım. Açıkça konuşmak gerekirse ama zaten bir kişi no'ladı. Nautilus da armor'a abanıyor. Yani takım full A D, bir Fizz'imiz var, bir de ben varım. Benim hasarım çok fazla değil ama Fizz'in hasarı burada çok gerekli olacaktı bize.
Sorularının yanıtı sadece
Yasuo'nun da farmı çok yüksek değilmiş baksanıza. Biz farmda... Aa, burada adam var.
Odaklan. Asla
Fizz inanılmazsın ya. Gerçekten inanılmazsın. Öyle bir yetenek kullanımı olamaz ya. Fizz'in ultileri görüyor musunuz ya? Hani böyle bodoslama atıyor ya. Allah ne verdiyse ulti attı. Fizz ultisi öyle atılır mı ya? Hiç bilmeyen birisi eline Fizz alsın yine o şekilde ulti atmaz. Adam trollüyor yani. Başka bir şey değil. Eyvallah, totem olarak falan güzel işe yaramış. Görüş almış, haritaya katkıda bulunmuş ama öyle bitmiyor oyun. Jax deseniz zaten. Oo. Aa, ben onu kaçırmamalıydım. Öldüm herhalde. Aynen, kötü oldu. Niye beni ping diyorsun canım benim? Arkadan Nautilus'un o kadar yakın olduğuna dikkat etmedim ya. Kai'Sa'yı tek zannettim. Seni de mutlayalım. Kesti bunu herhalde. Güzel. Illaoi Ekber. Adam Illaoi O T P'ymiş. Bizimki de Lee Sin. Lee havle vela. Yani ben Jax'ın yerinde olsam baktım iki defa öldüm. Alırım Ninja tabimi. Alırım armorumu. Niye bir daha şey yapayım ki? Ee, adama skor vereyim ki? En azından koridorumda stabil kalırım. Minyon keserim. Zaten o kadar armor kastıktan sonra Illaoi de rahat bir şekilde vuramayacak yani. Birazcık da olsa hasar düşecek ama e, peş peşe dokuz kere oluyorsanız, ikiye dokuz oluyorsanız burada demek ki sizin bir hatanız var. Muhtemelen Baron pitindeler ya.
Asla yılma.
Şurada olup olmadıklarını göremediğim için hiçbir şey yapamıyorum. Ya, iğrenç bir totem attım. Arkadan Nautilus geliyor. Bunu keselim.
Odaklan.
Ben de öldüm burada. Hmm. Lose. G G.
Fizz bir şeyler yapabilir mi? Hadi Fizz aslanım, belki kesersin bunu. Sur verdik. G G, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu maçta lose'muş. Anla ki umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.